Birazdan dinleyeceğiniz eserlerin tamamı Hace Muhammed Lütfi, Erzurumlu Alvar İmamı Efe Hazretlerine aittir. Bu C D'de Efe Hazretlerinin üstün musiki ve gazel geleneğini sizlere sunmaya çalıştık. Efe Hazretlerinin İslam ve insan ilişkisini, onun takdire şayan hayatı içerisindeki evrensel fikir ve musiki anlayışını günümüz insanına bir nebze olsun aktarabilmek yegane temennimizdir. Eserler aslına sadık kalınarak yorumlanmıştır. Kopya edilemez. Herhangi bir çıkar amacıyla çoğaltılıp satılamaz. İsteyen herkese bu C D ücretsiz olarak gönderilecektir. Seslendiren Zeynep Bayraktutan, müzik Soner Köse, prodüksiyon Mehmet Arif Çavuşoğlu tarafından hazırlanmıştır.
Hazer kıl, kırma kalbin kimsenin canını incitme. Esir gurbeti nalan olan insanı incitme. Tariki aşkta bir çareyi hicranı incitme. Sabır kıl her belaya, hane-i Rahman'ı incitme. Felekte hasılı insan isen bir canı incitme. Günahkar olma, fahri alemi zişanı incitme. Elin çek meyli dünyadan, eğer aşık isen yâre. Muhabbet camını nuş et, asıl Mansur gibi dare. Misafirsin felek bağında, kendin salma efkare. Düşersin bir belaya, sabrı kıl Mevla verir çare. Felekte hasılı insan isen bir canı incitme. Günahkar olma fahri alemi zişanı incitme.
Bulaşma çirki dünyaya, vücudun paki tahirken. Güvenme malu mülkü mansıbın ifnası zahirken. Nice oldu mali Karun'un felek bağında vafirken. Nedir bu sendeki etvarı dert gönlün misafirken? Felekte hasılı insan isen bir canı incitme. Günahkar olma fahri alemi zişanı incitme. Hasislikten elin çek, sen cömert ol, kânı ihsan ol. Konuşma cahülü nadanla, gel ehli irfan ol. Hakir ol alemi zahirde, sen manada sultan ol. Karıncanın dahi halin gözet, dehre Süleyman ol. Felekte hasılı insan isen bir canı incitme. Günahkar olma, fahri alemi zişanı incitme. Ben insanım diyen insana düşmez şadu handanlık. Düşen bir çareyi kaldırmadır alemde insanlık. Hakikat ehlinin hali durur daim perişanlık. Bir iş etme kim gelsin sana sonra peşimanlık. Felekte hasılı insan isen bir canı incitme. Günahkar olma, fahri alemi zişanı incitme. Ben irfanım deyu, her yerde kendin atma meydana. El elden belki üstündür, ne lazım uyma şeytana. Yakın olmak dilersin Hazreti Hallak ekvana. Cihanda tatlı dilli olması lazımdır insana. Felekte hasılı insan isen bir canı incitme. Günahkar olma, fahri alemi zişanı incitme. Celisi, meclisi ehli hakikat ol, firar etme. Hevayı nefsine tabi olan her yerde karar etme. Tekebbürlük eden insana asla itibar etme. Sana cevrü cefa ederse bir kez inkisar etme. Felekte hasılı insan isen bir canı incitme. Günahkar olma, fahri alemi zişanı incitme.
Vefası var mıdır? Gör kim sana bu çarhı devranın? Eser yeller yerinde hani ya tahtı Süleyman'ın? Yalnız adı kaldı alemi zahirde Lokman'ın. Geçer bir lahzada rüya misali ömrü insanın. Felekte hasılı insan isen bir canı incitme. Günahkar olma, fahri alemi zişanı incitme. Sana bir fayda yoktur bilirsin halkı gıybetten. Gözün aç alemi bir bir geçir sen çeşmi ibretten. Zarar gördüm diyen gördün mü sen ehli muhabbetten? Yeme kul hakkını korkar isen ruzu kıyametten. Felekte hasılı insan isen bir canı incitme. Günahkar olma, fahri alemi zişanı incitme. Hakikat bahrinin gavvası ol, terki mecaz eyle. Çıkar ha alma mazlumun ahın, sen ihtiraz eyle. Çekil semti Habibe, ey gönül azmi hicaz eyle. Yüzün tut haki payine hemen arz-ı niyaz eyle. Felekte hasılı insan isen bir canı incitme. Günahkar olma, fahri alemi zişan incitme. Gönül aynesin silmek gerektir kalbi agahe. Muhabbet şemsi doğmuşken ne lazım mihri mahe? Ne müşkil hacetin varsa hemen arz eyle Allah'a. Değeri Mevla dururken bakma lütfi başka dergaha. Felekte hasılı insan isen bir canı incitme. Günahkar olma, fahri alemi zişanı incitme.